Evet, e, dün görevimizi yerinize getirdik. Ümremizi tamamladık. Ve e, bugün öğlen namazı için geldik mescide. Sabaha kadar e, mescitteydik. Kabe'yi tavaf ettik. Ben ilk tavafımı kendim için, ikinci tavafımın sevabını anneanneme bağışladım. Üçüncü tavafımın sevabını da Yakup babama bağışladım. Ee, Allah kısmet ederse bugün bir iki tavaf daha yapmayı düşünüyorum. Şu anda öğlen namazının çıkışındayız. Gördüğünüz gibi her yer tıklım tıklım. Mescid-i Aksa'nın önündeyiz. Ee, Kabe'nin girişi buradan. Buradan içeri girdikten sonra devam ediyorsunuz ve Kabe'ye ulaşıyorsunuz. Ee, Kabe'de dün e, dualarla, tekbirlerle, telbiyelerle e, tamamladık tavafımızı. Sabah namazına kadar da e, bırakmadık. Ayaklarımız şişene kadar, patlayana kadar Allah mümkün olduğu kadar sevaplarımızdan faydalanmaya çalıştık. Elimizdekileri değerlendirmeye çalıştık. Ee, sabah otele geldik, güzel bir kahvaltı yaptık. Şimdi öğle namazı sonrası herkes işine gücüne gidiyor. Kalabalığı görüyorsunuz. Ee, inanmazsınız ama günün yirmi dört saati burası böyle kalabalık. İnsanlar daha çok hava aşırı sıcak olduğu için e, geceleri geliyorlar tavaf etmeye. Şu anda Mekke sokaklarındayız. Biraz da otele gideceğim. Ee, biraz dinleneceğim. Sonra ikindi namazı için geleceğim. Allah namazlarımızı kabul etsin. Allah bütün dualarımızı kabul etsin. Kabe'ye gitmeden bir şey öğrendim. Kabe'yi ilk gördüğünüzde e, bütün dualarınız kabul oluyormuş. E, ben de şöyle bir dua ettim. Allah'ım sen bugüne kadar ettiğim dualarımı ve bundan sonra edeceğim dualarımı kabul eyle diye. Allah'ım inşallah dualarımızı kabul eder ve hayırlısıyla e, biz de ibadetimize devam ederiz. Evet, şu anda sizlerle Mescid-i Aksa'nın önünden konuşuyorum.